Bakınız bir belge. 26 Mayıs 2008 ve bu bir soru önergesi. Sadece bir kısmını okuyorum. Yaklaşık 10 yıldan beri Amerika'da yaşayan ve Türkiye'de laiklik karşıtı yapılanmalar içinde olduğu istihbarat raporları ile tespit edilen malum zatın ismini okumuyorum, İzmir'de Nil Basım Yayın Dağıtım Matbaacılık Ambalaj Sanayi Ticaret AŞ'de redaktör olarak gösterilip sigortalandığı ve bu durumun müfettiş raporlar saptandığı bazı basında yer almıştır. 1. Yaklaşık 10 yıldan beri Amerika'da yaşayan bu zatın İzmir'deki söz konusu anonim şirketinde yasalara aykırı olarak sigortalandığı doğru mu? 2. Doğru ise bu zatın bu şirketteki sigortalılığı iptal edilecek mi? Sahte ise işe giriş bildirgesi düzenleyerek malum zatın primlerini yatıran şirket hakkındaki yasal işlem yapılacak mı? Ahmet Ersin, İzmir Milletvekili. Ve bu CHP'nin başlıklı kağıdıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 26 Mayıs 2008. Şimdi bir başvuru dilekçesi daha. Gelecek, gelecek. 9 Mart 2005 Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verilmiş. Bayağı uzunca. Meclis araştırması açılmasını istiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Çok uzun özet veriyorum. Kimileri yazılarıyla, kitaplarıyla bu kuruluşların, yani malum okulların laikliğe ve öğretim birliğine aykırı eğitim yaptığını belirtmiş. Malum zat tarikatının buralarda militanlar yetiştirerek devlette kadrolaşmayı amaçladığını ifade etmiş.
2001 yılında malum zat hakkında laik devlet yapısını değiştirerek yerine dini kurallara dayalı bir devlet kurmak amacıyla yasa dışı örgüt kurup bu amaç doğrultusunda faaliyetlerde bulunmak gerekçesiyle bir dava açılmıştır. Dava olumlu olumsuz bir sonuca bağlanmamıştır diye devam edip gidiyor. İmza Mustafa Gazalcı, CHP Denizli Milletvekili ve 69 arkadaşı. Peki bu arkadaşlar arasında kim var? Kemal Kılıçdaroğlu, CHP İstanbul Milletvekili. Şimdi kol kola, bak beraberler. Görüyorsunuz. Belge 3. Belge 3. 23 Ağustos 2005. Bir soru önergesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nca orta öğrenim kurumlarına Risale adlı bir ders konulmuş mudur? İstanbul Bahçeli Evler Fatih Koleji'nde her gün cumartesi ve pazar günleri de dahil Risale diye bir kitap okutulmakta mıdır? Bu kitap neyi öğretmeyi amaçlamaktadır? İmza Kemal Kılıçdaroğlu, CHP İstanbul Milletvekili. Bu arada Risale'nin ne olduğunu bilemeyecek kadar konunun uzağında, onu da söyleyeyim.